Merhabalar. Geçtiğimiz aylarda Trump yönetiminin aldığı karar doğrultusunda iltica kabulü üzerinden yapılan Green Card başvuruları ek incelemeye alınmış ve bu kapsamlı güvenlik soruşturmaları gerekçesiyle bu başvurular geçici olarak durdurulmuştu. Ancak bu durum artık fiilen sona erdi. Bu hafta iltica kabulü üzerinden Green Card başvurularını yaptığımız ve bir süredir beklemede olan üç müvekkilimizin dosyaları onaylandı ve Green Card'ları kendilerine ulaştı. U S C I S bu konuda resmi bir duyuru yapmamış olsa da son dönemdeki onaylara bakıldığında Green Card işlemlerinin yeniden işleme alındığı net bir şekilde söylenebilir. Bu gelişme son derece önemli. Çünkü iltica kabulü almak yeterli değil. Green Card başvurusu yapmak ve Green Card'a ulaşmak hayati bir adımdır. Bildiğiniz üzere Amerika vatandaşlığına giden yol Green Card'dan geçmektedir. U S C I S'in söz konusu uygulaması nedeniyle binlerce kişi iltica kabulü almasına rağmen uzun süredir beklemek zorunda kalıyordu. Artık Green Card'ların yeniden verilmesiyle birlikte bu bekleyiş sona ermiş oldu. Eğer siz de iltica kabulü aldıysanız Green Card başvurunuzu güvenle yapabilirsiniz. Ayrıca Green Card başvurusu ile seyahat belgesi yani Travel Document ve aile birleşimi başvurularını da gerçekleştirebilirsiniz. Eğer sizin de ilticanız onaylandıysa bundan sonraki tüm süreçlerde size yardımcı olmaktan memnuniyet duyarız. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.